Pamuk Şekeri. Selam arkadaşlar. Bu videomuzda sizin için Tıbbı Nebevi'nin ne olduğuna ve tedavi yöntemlerine kısaca değinmeye çalıştık. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler. Tıbbı Nebevi'nin özü aslında bir yaşam biçimi. Resulullah'tan önce Hz. İbrahim Aleyhisselam döneminde Hanif dinine göre beslenmek şeklinde bilinen, Resulullah'tan sonra da bizde İslam tıbbı olarak adlandırılan bir yaşam ve beslenme biçimi. Bu hayat ve beslenme biçiminin arınmak ve bağışıklık sistemini güçlendirmek şeklinde iki ayağı var. Hz. Muhammed şeriatın da ortaya koyduğu gerek beslenme, gerekse temizlik anlayışıyla koruyucu sağlık konusunda çok önemli adımlar atmış. Resul-i Ekrem sağlığı insanların kıymetinin farkında olmadığı iki nimetten biri olarak nitelemiş. Ayrıca hastalık gelmeden sağlığın değerini bilmenin önemine işaret etmiş. Tıbbı Nebevi'nin belki de en önemli öğretisi her hastalığın bir ilacı olduğunu vurgulamış olması ve tedaviyi teşvik etmesi. Böylece insan hastalıklar karşısında çaresiz, karamsar, kaderci bir tutum sergilemekten alıkonmuş. Resulullah'a tedavi olmasak bundan sorumlu olur muyuz? Sorusu sorulunca onun ey Allah'ın kulları tedavi olunuz. Allah her hastalığın mutlaka çaresini yaratmıştır. Yalnız yaşlılığın çaresi yoktur buyurmuştur. Tıbbı Nebevi'nin bir kısmında tedavi yöntemlerinden söz edilmiş olsa da aslında önemli bir kısmı sağlığın kıymetini bilmek ve sağlığı korumak eksenlidir. Hatta temizlik, abdest, namaz, oruç gibi dinin esası niteliğindeki ibadetler, yeme içme konularındaki helal, haram, mübah, mekruh hükümler, hatta tefekkür, dua ve zikir doğrudan tıp ile ilgili görülmese de aslında hem ruh hem de beden sağlığını koruma bakımından oldukça önemlidir. Şimdi hep beraber Tıbbı Nebevi'nin yöntemlerini kısaca açıklayalım. Bitkilerle tedavi. Bal, çörekotu, kekik ve benzeri gıdaların tedavide bir unsur olabileceğini Efendimiz'den öğrendik. Daha sonraki bütün İslam tıp alimleri gıdanın tedavi yöntemi olabileceğini bize tüm detaylarıyla bugünkü bilim ispat etmiştir. Sadaka. Belki de ilk defa duyacaksınız. Beşere hizmet etmek topluma hizmet etmektir. Toplum sağlığını düşünüyorsanız bunun size ruhsal olarak müthiş bir dönüşü olur.
Komşunuz açken sizin vicdanınız rahat olması mümkün olmadığı gibi bu birkaç yıl sonra olsa da ruhumuzda travmalara sebep olacaktır. Bu durumda bugün depresyon dediğimiz hastalıkların çıkması mümkün olabilir. Aşı yöntemine, farklı koruyucu yöntemlere, sağlık sigortalarına müthiş paralar yatırıyoruz. Ama bir İslam toplumu olmamıza rağmen, peygamberin sahih hadisi olmasına rağmen sadaka tedavisi nedense aklımıza gelmiyor. Bu biraz geriye itilmiş, hafife alınmış ve bu hafife alınmışlığın bedeli olarak geçtiğimiz yıl 30 milyon kutu antidepresan satılmış. Bu durum toplumdaki travmanın ne olduğunu bize çok net bir şekilde izah ediyor. Hacamat. Efendimiz ben ve ashabım hasta olmayız dediği bir sır var. Farklı mekanlarda Efendimiz'e bunun sırrını sormuşlar. Biz yılda en az bir defa hacamat yaptırırız. Acıkmadan yemek yemeyiz. Doymadan kalkarız. Şifa hazımdadır. Midenin 1/3'ü gıda, 1/3'ü suyla doldurulmalı. Geri kalan kısım hazım için boş bırakılmalı buyurmuştur. Bu bir arınma yöntemidir. Amerika'da, Çin'de en eski topluluklarda bile kupa tedavisi adı altında Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği yöntemlerden biri olan hacamat uygulanmıştır. Hacamatın önemini artık tüm dünya bilim fark etmiş durumda. Oruç. Bu da artık günümüzde bütün dünya tarafından kabul edilen ve arınma yöntemi olarak uygulanan açlıktır. Maddi manevi arınmanın bir yolu olarak orucu insanlara tavsiye edebiliriz. Oruç vücutta bulunan bakterilerin, enfeksiyonların, virüslerin atılımını sağlar. Vücudu gıdadan bir nebze mahrum bıraktığımız zaman vücut var olan yemek, protein ve yağ depolarını tüketir. Bunlar tüketildikten sonra var olan bakterilerin, virüslerin, organizmaların atılımını sağlamak mahiyetinde faydalı bakteriler zararlı bakterilerin tüketimine başlar. Bu da bir arınma yöntemidir. Gıda girişi sağlamadan sadece idrar söktürücü su ile vücutta müthiş bir arınma sağlanır. Bu da insanın fizyolojik ve ruhsal olarak rahatlamasına sebebiyet veriyor. İnsan organizması kendini tamir ve tedavi etmek konusunda büyük bir yeteneğe sahip. Acıkmadan yeme, doymadan kalk. Acıkmadan yememek, doymadan kalkmak ilkesine dayanan akıllı beslenmenin kanseri önlediği söyleniyor. Ağzına ne zaman bir şey atacaksan önce saate bak. Acıktım sandıysan ve aslında yediğinin üzerinden en az 4 saat geçmediyse susuz olup olmadığına bak. Önce bir bardak su, ardından bir bardak daha iç ve bekle. Unutma, iki öğün arası en az 4 ile 6 saat olmalı ki iç organlar dinlensin. Onların da dinlenmeye ihtiyacı olduğunu hatırla.
Nasıl ki tek bir kıyafet için her seferinde mecbur kalmadıkça çamaşır makinesini çalıştırmıyorsun, vücuduna da izin vermeyi öğrenmelisin. Yiyin, için fakat israf etmeyin. Cenab-ı Hak buyuruyor. O kullar harcadıklarında ne israf ne de cimrilik ederler. İkisi arasında orta bir yol tutarlar. Furkan Suresi. Sevgili Peygamberimizin bu konudaki hassasiyetini belirten bir hadisi şerif ile konumuzu bitirelim. Allah Resulü bir defasında abdest alırken suyu gerektiğinden fazla kullanan Sa'd radıyallahu anh'ın yanına uğradı ve ona bu israf nedir dedi. Sa'd, abdestte de israf olur mu dedi. Efendimiz şöyle cevap verdi. Evet, akan bir ırmağın kenarında da olsan israftan sakın. Dünya çapında çöpe giden gıdaların 1,2 milyar ton olduğu ifade ediliyor. Somali ve benzeri ülkelerdeki toplumsal durum göz önüne getirildiğinde ortaya çıkan sonuç hakikaten çok korkunç. Yediklerimiz sağlığımızın aynasıdır efendim. Bu videomuzda sizin için Tıbbı Nebevi'yi biraz olsun açıklamaya çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.